Bağışıklık güçlendirici ve fermente ürünlerden bahsedeceğiz.
Evet.
Bugün benim de seçmiş olduğum aslında tarifler bağışıklık ve fermente ürünler üzerine.
Evet.
Öncelikle e, hemen ilk tarifim tarhanalı tost. Çok seviliyor. Hem de ilk oğlumdan esinlenerek ortaya çıkardım.
Hı hı.
Yumurta yemediği için bulduğum bir tarifti ve çok sevildi. Annelerimiz de bayağı bir yaptılar ve deneyimlerini paylaştılar benimle. Hemen ilk başta ben ona geçmek istiyorum. Hem de sizden bağışıklık güçlendirici besinler üzerine sizden e, sorularınızı cevapla zaten bağışıklık vardı.
Çok güzel. Evet.
Onu, onu da konuşacağız.
Tamam.
Şimdi tarhanalı tost için hemen ben tarhanalı tostumu getiriyorum. Öncelikle şuradan hemen bir kasemi alıyorum. Bir yumurtamı alıyorum.
Ben de size yardım edebileceğim şey olursa lütfen söyleyin.
Ben evet ben size evet ben size vereceğim zaten, yardım alacağım mutlaka. <laughs> Şunu hemen bir çırpıcı alayım. Bu arada e, ben tarifimi bir yandan yaparken sizden bu dönemde bağışıklık güçlendirici e, nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle bağışıklığımızı güçlendirmek için çocuklarda zaten hassas bir dönem. Ne yapılmalı da bağışıklıklar yükselsin? Nelere dikkat edilmeli onu soracağım.
Evet. Tamam.
Hı hı.
Aslında bu, ııı, soru gerçekten benim açımdan da çok güzel bir soru oldu.
Hı hı.
Topluca cevap vermek adına. Bu soru bana çok geliyor. Çevremden de çok geliyor, yakın arkadaşlarımdan da çok geliyor, hastalarımdan da çok geliyor.
Evet, çok geliyor değil mi? Aynen öyle.
Çünkü bu dönemde hepimiz bağışıklık konusuna, eee, çok fazla, eee, değindik.
Şuradan tarhanamızı alalım. Hı hı.
Şimdi bağışıklık dediğimiz şey aslında tek böyle bir mucizevi bir şey yok maalesef ki. Hani şunu yiyelim veya şunu içelim ve bağışıklığımız güçlensin değil aslında.
Güçlensin diye bir şey yok. Evet.
Ama bağı-, evet, bağışıklığımızı güçlendirmek için birçok faktör gerekli.
Ben bir an yumurtamızı çırpayım.
Şimdi bağışıklık dediğimiz şey vücudumuzu dışarıdan gelen düşmanlara karşı savunan askerlerimiz bizim.
Hı hı.
Ee, ve bu askerleri güçlendirmek için neler yapabiliriz?
Evet.
Aslında beslenmeye geçmeden önce ben bağışıklıkla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum.
Hı hı.
Birincisi hava çok önemli. Hava, aldığımız nefes, aldığımız oksijen çok değerli, çok önemli, e, hücrelerimize gidebilmesi açısından.
Çok değerli. Hı hı.
O nedenle temiz hava, e, bol oksijen, açık hava çok değerli.
Hı hı. Çok değerli.
Evet, olabildiğince evlerimizi havalandıralım.
Hı hı.
Madem evdeyiz, evlerimizi havalandıralım diyoruz.
Madem havalandı. Siz unutmayın, hemen havalandıralımdan sonra.
Evet.
Şimdi ben bir yumurtamızı çırptım ama bir yaş altı mutlaka yumurta sarısıyla devam ediyoruz alerjiden dolayı.
Çok güzel. Doğru. Evet.
Ve iki tane, ikiye böyle iki yemek kaşığı toz tarhanamız. Bildiğimiz bu evlerimizde olan toz tarhana. Şöyle hemen bıraktım. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edeceğim. Tarhana da bir fermente ürünü değil mi?
Evet, tabii.
Bağışıklıkta çok fazla tercih ettiğimiz.
Çok değerli. Ben fermente ürünlerden de bahsetmek istiyorum bugün.
Evet, özellikle zaten onu soracağım.
Evet.
Fermente ürünler nelerdir? Fermente ürünleri ne sıklıkla kullanmalıyız diye annelerden de çok soru geliyor. Şöyle bir çay kaşığı ruşeym de ekliyorum ben.
Evet, o konuya değineceğiz bugün.
Ben de ruşeym çok fazla kullanıyorum.
Çok güzel.
Genellikle sekiz aydan itibaren başladım. Siz de öneriyorsunuz değil mi?
Hı hı. E, ruşeym'i öneriyoruz tabii.
Gel.
Ruşeym çok değerli bir besin.
Hı hı.
Bu, e, tabii, e, çok, e, evet, e, eee, çocuklara, eee, daha çok, eee, içerisinde bulunan, eee, o, eee, antioksidanlar açısından çok değerli, çinko açısından çok değerli bir besin.
Şimdi karıştıralım. Hı hı.
Bununla zenginleştirmek, eee, çok önemli tabii, eee, yiye yiyeceğimizi.
Ruşeymini ekliyoruz.
Evet.
Evet, genelde günlük bir çay kaşığı mutlaka ekliyorum ben. Şimdi bir tane yumurtamız vardı. Dediğim gibi bir yaş altı yumurta sarısını ekleyebiliyor.
Evet.
Bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı toz tarhana, biraz da kaşar peyniri ekliyorum. Hemen şöyle kaşık yardımıyla. Hem yumurta yemeyen hem de peynir yemeyen çocuklar için e, güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum ben. Hı hı.
Kesinlikle. Biz de öyle diyoruz zaten. Eğer bir çocuk bir besini yemiyorsa onu seveceği başka bir, eee, yemeğin içine, bir yiyeceğin içine katın diyoruz.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Mesela yumurta için de tabii tatlılı tarifler de var. Şeker çok kullanmak istemiyoruz ama, eee, mesela, eee, doğal brownie'ler var.
Evet. Hı hı.
İçine bol yumurta koyabiliyorsunuz.
Yumurta koyabiliriz. Hı hı.
Evet veya işte mücverlerin içine koyabiliyorsunuz.
Evet.
Yumurtayı direkt yemeyi sevmiyor bazen çocuklar. Yumurtanın kokusundan bazen hoşlanmayabiliyorlar. O nedenle annelerin artık burada yaratıcılığına kalıyor.
O, o şekilde
Evet, anneler evet, hele şimdi bol bol zaman da varken güzel güzel yeni yeni şeyler öğrensinler.
yaratıcılığından ortaya zaten bir sürü tarifler çıkıyor. Öğreniyorlar.
Bir çocuk bir şeyi sevmiyor diye bırakmamak lazım.
Kesinlikle hep araştırmak, mutlaka sevdiği bir şey vardır diye.
Mutlaka araştırıp evet, evet sevdiği bir şey vardır ve onunla karıştırıp, eee, yumurta bizim elzem almamız gereken bir besin çocuklarda özellikle.
En önemli besin. Hı hı.
En önemli besinlerden birisi. Yani elzem amino asitler dediğimiz, eee, protein, eee, parçacıkları var.
Hı hı.
Bunları sadece içerisinde barındıran iki tane tam besinimiz var. Birisi yumurta, diğeri et. Evet, iki besin mutlaka çocuk beslenmesinde çünkü çocuklar büyüyorlar.
İkisi, iki besin en önemli besin. Hı hı.
Çocuk beslenmesinde mutlaka olmalı bu iki besin.
Mutlaka. Şu anda zaten e, söylüyorlar çok fazla soru sor- varmış WhatsApp hattımızdan da hem Ferment hem de sizi görmüşler ve çok çok soruları da iletmişler.
Öyle mi? <chuckles> He. Allah! <chuckles> İnşallah olabildiğince cevaplamak isteriz.
Onların hepsini sormaya yetiştirmeye çalışacağız. Şimdi hemen ben söyleyeyim, hemen e, çırptım yumurtamızı gördüğünüz gibi tarhanamızı ekledik, zeytinyağı ekledik, ruşeym ekledik. Bu karışımı ben tost makinesinde pişiriyorum kızartmak yerine ama tost makinesi yerine tavada da yapabilirler.
A, çok pratik. Hı hı.
Hemen onu da tost makinemizi hemen e, şuradan e, bu tarafta açık zaten. Şöyle yağlı kağıt arasına serebilirsiniz ama yağlı kağıt şart değil, yapışmıyor. Şöyle hemen ekleyeceğim. Bu karışımı şunu da şöyle çekelim. Ayarını da getirelim. Bu karışımı direkt bu şekilde içine döküyoruz. En çok yapılan tariflerden birisi. Gerçekten çok seviliyor. Tarhananın verdiği o e, nane, baharat sanırım çocukların hep damak zevkine mutlaka uyuyor.
Evet.
Ve geri dönüşümler de muhteşem oluyor. Şu şekilde böyle yaydım ve şimdi tost makinemize zaten yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Çocuk
Biraz ısındıktan sonra kapatacağım. Şu an biraz böyle bekleyeyim. Çünkü daha yeni açtım. Yeni açtığım için de. Evet.
Bayağı pratik bir tarif.
Evet, bayağı bir pratik tarif ve e, hepsi bitiyor.
<chuckles> Evet, değil mi? Evet.
Genelde hepsi bitiyor.
Çok bulaşık da çıkmadı.
<laughs> E, işte bulaşık da çıkmıyor. iki üç tane ürün var diyebilirim.
<laughs> Evet.
Ben bile, anneler bile öğlen hemen böyle acıktığında pratik kendilerini yapabiliyor.
Değil mi? Evet.
Yanına bir bardak kefirle birlikte tamamen bir öğün olmuş oluyor. Çünkü içerisinde hepsi besleyici öğünler oluyor.
Doğru. Evet, hepsi doğal, hepsi besleyici, hepsi yararlı gerçekten.
Evet. Evet, hepsi doğal. Hı hı. E, tarhanayı zaten altıncı aydan itibaren öneriyoruz değil mi? Hı hı.
Evet, tarhanayı altıncı aydan itibaren kullanabiliyoruz.
Fermente ürün. Şimdi zaten süt alerjisi olan bebekler ve yumurta alerjisi bebekler için de alternatif onları çıkarıyoruz.
Evet.
Artık yoğurtsuz tarhana bile bulabiliyorlar.
Doğru.
Hepsine ulaştıkları için rahatlıkla tarhanadan faydalanabiliyorlar.
Tabii.
Hem tarhana bağışıklıkta en üst düzey bir e, gıda olduğu için çok tercih ediliyor.
Evet.
Şimdi birkaç tane de Instagram'dan sorular vardı burada.
Evet.
Ben size...
Şimdi bu bağışıklıkla ilgili, eee, ben kısaca böyle hani bir giriş yaptım ya, orayı, eee, bir, eee, anlatayım istiyorum Hatice Hanım.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Çünkü çok fazla soru geliyor. Benim de Instagram'dan da geldi, çevremden de geldi. O konuyla ilgili hızlıca bir geçmek istiyorum uygunsa.
Tamam.
Şimdi hava dedik, onun dışında su da çok önemli.
Tamam.
Su konusu üzerinde çok durmuyoruz gerçekten. Hani hepimiz diyoruz ki bağışıklık deyince eczaneden bir ilaç alalım.
Aynen.
Hani sanki evet, değil mi?
Su değil mi? Sudan e, en çok zaten suda.
Yani sanki evet, aslında normal hava, su bağışıklık açısından o kadar değerli ki çünkü damarlarımızda akıyor su ve, e, o oksijeni hücrelerimize ulaştıran şey, yani vücudumuzun üçte ikisi olan, e, su ve günde evet en az sekiz bardak su içmek gerekiyor.
Hı hı. Su. Ben de çok seviyorum. Hı hı.
Bunu mutlaka, yani erişkinler için sekiz bardak, çocuklar için birazcık daha az olabilir ama gene de sıvı ağırlıklı beslenmek çok önemli bu süreçte.
Biraz daha az. Hı hı.
Diğer bir şey güneş ışığı. Güneş ışığı çok değerli.
D vitamini.
Hani eski bir laf vardır, güneş giren eve doktor girmez.
Hiç görmeyen eve doktor girmez.
Evet, çok doğru. Çünkü hem güneşin ultraviyole ışınlarıyla mikropları öldürücü etkisi var, hem de D vitamini sentezi sağlıyor vücudumuzda, derimizde.
Hı hı.
E, o nedenle D vitamininin bağışıklığı güçlendirici etkisinden yararlanıyoruz böylelikle.
Çok fazla yararlanıyoruz.
Bir diğer şey çocuklarda uyku. Çocuklar uykuda büyüme hormonu, evet büyüme hormonu salgılıyorlar.
En çok sorulan sorulardan. Hı hı.
Büyüme hormonu çocuklarda hem büyümeyi sağlıyor kilo ve boy olarak, hem de gelişimi sağlıyor. Gelişim dediğimiz şey beyin gelişimi, nörolojik gelişim, yeterlilik, kabiliyet gelişimi, bütün bunları sağlıyor.
Hı hı.
O nedenle bizim açımızdan uyku çok önemli, özellikle çocukluk döneminde. Erişkinlerde de öyle, bizlerde de öyle. Uykuda serotonin salgılanıyor, melatonin salgılanıyor.
Çok fazla.
Bunlar hep mutluluk veren hormonlar. O nedenle bağışıklık için uyku çok önemli.
Çok önemli.
Spor çok önemli, stresten uzak yaşamak çok önemli ve bizim bugün burada bahsettiğimiz beslenme çok önemli.
Çok önemli.
Evet, beslenme olarak da gerçekten hemen böyle, e, katkı maddeli ürünler, ilaçlar, tamam, eğer gerçekten besinde alınamıyorsa tabii ki onlara başvuralım ama E, bunları en güzeli böyle besinlerle almak.
Hı hı.
Şimdi mesela sizin yaptığınız şey, evet, sizin yaptığınız şey o kadar güzel ki, o kadar değerli bir besin ki e,
Evet, şimdi ben de ona bakacaktım bir yandan. Hı hı. Allah. Hı, tamam.
bu tarz yiyeceklerle aslında ihtiyacı olan birçok vitamini, minerali, e, probiyotiği, yani o tarhanın içinde o kadar çok şey var ki aslında.
Hı hı. Çok fazla, evet.
O kadar yararlı şeyler var ki.
Hı hı.
E, buradan anneler biliyorlardır, e, tarhananın içinde e, çok değerli probiyotikler var.
Evet.
Evet, yani evet, bağışıklık deyince mutlaka probiyotiklerden, prebiyotiklerden, vitaminlerden, minerallerden, eser elementlerden bahsetmek lazım.
Fermente zaten.
Şimdi burada bu besinlerin içinde o kadar güzel şeyler var ki ben şimdi böyle bakınca hepsini tanıyamadım ama <laughs> biraz önce gittim önlerinden okudum, sordum.
Hı hı. Evet, önlerine yazdı karışmasın diye. Hı hı.
Mesela yulaf kepeği var. Çok değerli yulaf kepeği.
Evet, çok değerli. Hı hı.
Yulaf kepeği mesela gidip işte beta glukan diyoruz.
Hı hı.
İmmün sistemde çok etkili diyoruz. Yulaf kepeği e, direkt bağırsaklarımızda beta glukan e, salgılıyor.
Bağırsak çalıştırıcı hem, değil mi?
Evet, bağırsak çalıştırıyor, beta glukan sağlıyor ve e, vücut direncimizi çok güçlendiriyor.
Hı hı.
E, çok güzel şeyler getirmişsiniz. Yani buradaki besinlerin her biri birbirinden değerli.
<chuckles> Evet.
E, çok güzel, çok beğendim yani. Çok <laughs>
Evet, ruşeymimiz de var. Ee, normal e, bir organik bisküvimiz, bebe bisküvisi.
Evet.
Zaten keçi boynuzu unu da çok fazla kullanıyoruz. Artık e, bu bebekleri yaptığımız keklerde kakao yerine keçi boynuzu unu tercih ediyoruz.
Evet. Çok güzel, evet.
Çünkü kakao fabrikasyon ve işlenmiş olduğu için keçi boynuzu unu e, bu kakaonun verdiği görevi fazlasıyla üstleniyor.
Hı hı.
Hem de iştah açmada etkili olduğunu biliyorum, değil mi?
Hı hı. Doğru. Evet, kesinlikle.
Keçi boynuzu unu iştah açmada etkili. Zaten balımız bir yaş itibaren doğal ve gerçek bal olduğu sürece rahatlıkla kullanabiliyorlar. Ceviz içimiz zaten mamalarına ilk etapta ekliyoruz. Yulaf ununu altıncı aydan itibaren ekliyoruz. Tarçın, Hindistan cevizi yağımız var. Hindistan cevizi yağı da e, genellikle altıncı aydan itibaren hep böyle e, eklemeye başlıyoruz. Zeytinyağıyla ek olarak, değil mi Hindistan cevizi?
Doğru. Şimdi biz bebeklerde yağdan fakir beslenmeyi hiç önermiyoruz.
Hı hı.
Bir ara öyle bir şeyler çıktı, hani yağ zararlıdır gibi.
Hı hı.
Hayır. Doymuş yağları biz tercih ediyoruz. E, doymuş yağlar e, zararlı değil. Bunlar neler?
Hı hı.
Tereyağı, zeytinyağı ve e, Hindistan cevizi yağı.
Hı hı. Hindistan. Çok faydalılar zaten.
Bu yağları, evet, bu yağları güvenle kullanabiliyoruz. Ayrıca yağ bebekte biliyorsunuz beynin çok büyük bir kısmı yağ asitlerinden oluştuğu için beyin gelişimi açısından da çok değerli.
Evet. Bunlar çok. Hı hı.
Evet.
Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz.
Omega üç yağ asitlerinden de tabii bahsetmek lazım.
Ben bir yandan tostuma bakacağım.
Ee, o da ayrı bir konu. O da beyin gelişimi açısından çok değerli bir yağ asidi. Yağlardan bahsetmişken onu da söylemek lazım.
Evet, kesinlikle. Bir yandan ben de tostuma bakmak istiyorum.
O tostumuz evet pişmek üzere.
Şu an evet. Evet, yeni pişmek üzere çünkü daha yeni konulduğu için şu an yeni yeni pişecek. Şuraya şöyle bırakalım. Bir e, soru sormak istiyorum.
<laughs> Tabii.
Normal annelerimiz sormuşlar.
İki buçuk yaşında oğlum genelde et, köfte, balık, pilav, makarna, yeşil salata ve çorba yiyor. Sizce nasıl beslenmeli? Uygun mu bu şekilde beslenmesi diyor.
Şimdi annelerin, eee, gerçekten, eee, en büyük sıkıntısı bebeklerin tek yönlü beslenmesi, eee, veya çocukların.
Evet.
Şimdi çocuklar özellikle iki ile beş yaş arası çok daha seçici oluyorlar.
Hı hı.
Bebekken daha çok böyle verdiğimiz şeyleri, evet, verdiğimiz şeyleri alıyorlar ama bu süreçte hem kişilik yapıları oturuyor, gelişiyor.
Damak tatları daha önce oturuyor değil mi? Hı hı.
Hayır istemiyorum, ben onu yemeyeceğim, benim istediğim olsun demeye başlıyorlar.
Olsun. Hı hı.
Hem de işte damak tatları birazcık ağır tatlara kolay alışıyorlar.
Var, evet.
Özellikle mesela çok ağır tatlılar verdiysek onlara çok kolay alışıyorlar ve daha az tadı olan böyle sebze türü yiyecekler onları çok da mutlu etmeyebiliyor.
Onları.
Fakat biraz önce de söyledim, annelerin bu konuda yaratıcılıklarına çok güveniyorum.
<chuckles> Hemen araya nasıl yapabilirim, ne verebilirim?
<chuckles> Ne verebilirim?
Hı hı.
Şimdi artık bilgiye ulaşmak çok kolaylaştı. Hakikaten internet ve sosyal medya sayesinde, e, yani tariflere ulaşmak çok kolay, çok güzel kitaplar var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu, buralardan değişik tarifler, e, tariflere ulaşabilirler. Ama çocukların mutlaka, çocukların mutlaka alması gereken, e, ana, e, besin kaynakları, biraz önce de söyledik. Mutlaka et yemesi gerekiyor çocukların. Et mutlaka olması gerekiyor.
Et mutlaka hayatlarında olması gerekiyor.
Hem çok değerli bir protein, hem büyüme gelişme için gerekli olan demiri içeriyor içinde.
Hı hı.
Ee, onun dışında, e, çinko, B on iki vitamini, bunları bitkisel ürünlerden çok yeteri kadar alamayabiliyorlar maalesef.
O yüzden et mutlaka şart.
O nedenle et şart, yumurta şart. Şimdi bunları nasıl verecekleri biraz önce de söyledik. Aileye kalmış biraz, anneye kalmış, onun yaratıcılığına kalmış. Yapabilirler. Değişik şeyler deneyebilirler. Bir besini yemiyor diye vazgeçmesin anneler. on beş gün sonra tekrar denesinler.
Hı hı.
Ee, çocuklar genelde tekrarlayan denemelerde bu direnci kırıyorlar.
Olumlu sonuç veriyorlar.
Evet, olumlu cevap veriyorlar, onu görüyoruz.
Evet. Hı hı. Genelde bana da annelerimiz hep böyle konuştuğumda pes etmeyin diyorum.
Hı hı.
Pes etme deyince zaten ortaya bir bakıyorsunuz ki artık o yemediği bir besini yemiş oluyor. Geri dönüşü dediğiniz gibi pes etmemek lazım.
Doğru.
E, neyi nasıl yiyeceğini bir kestirirsek artık ondan sonra devamı geliyor.
Evet.
Özellikle et dediniz, kıyma da o şekilde. Mesela sevdiği bir çorbaya kıyma eklemek, hani illa bu bildiğimiz bizim ana porsiyonlarda et yememizden daha da kolay oluyor kıyma.
Tabii.
Özellikle bir sevdiği bir çorba. Ben e, bu tarhanalı tostunu mesela kavurmalı olarak kıyma ya da kavurmadan olarak yapıyorum.
Hmm, çok güzel. Hı hı.
Et yemesini o şekilde çözdüm.
Tabii.
E, tosttan kurtarıcı oluyor ve pratik oluyor. Hemen eti o şekilde yemiş oluyor. O yüzden de o da bir faydalı. Şimdi tarhanalı tostumuz zaten tarifimizde amacı kolay ve pratik olması ve her evde bulunan malzemelerle olması.
Hı hı.
Diğer e, tariflerde seçtiğimde o tarifler de o şekilde öyle. Ben hemen bir tekrar tarhana tosta bakayım. O olmaya çalışırken olmazsa diğer tarifi yapıyorum. Şu an e, bu şekilde pişmeye evet başlamış.
Pişmek üzere görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Şimdi hemen birazdan alacağım ve e, onu dilimlere keseceğim. Dilimlere kesince de çocuklar böyle ellerinde tutunca hoşlarına gidiyor.
Hımm.
Böyle çubuk şeklinde.
Çok güzel.
Genelde böyle yumuşak akmayan bir şey olduğu için böyle biraz da e, orta sertlikte böyle dişlerini falan kaşımakta da e, rahat oluyor.
Evet.
Kızım da böyle e, on buçuk aylık hemen böyle dişlerini böyle kaşımaya çalışıyor. Ellerinde böyle yiyor. Onun da hoşuna gidiyor.
Tabii.
Dediğiniz gibi e, zaten tarhana fermente olduğu için benim başımın tacı, çünkü e, mutfağımda olmazsa olmazdı tarhana. Bir diğer e, tarifim de anneler için smoothie tarifi var.
Hımm.
Özellikle emziren anneler için var.
Evet.
E, hem çocuklar için hem de anneler için yine böyle her evde bulunan malzemelerle yaptığım bir smoothie tarifi var.
Hı hı.
Şimdi ben tarhanamızı buraya getirip kestikten sonra hemen ona geçeceğim. Sonra yine tekrar e, annemizin sorduğu sorulardan devam edeceğiz. Hemen ben bunu kapatayım. Çünkü oldu.
Şimdi mesela bu ne kadar pratik bir besin oldu ve içinde neler neler var. Yani tarhana var, tarhananın içinde işte yoğurdu var, eee, soğanı var, domatesi var. Eee, onun haricinde yumurta koydunuz içine, eee, ruşeym koydunuz.
Hı hı.
O kadar besin değeri yüksek ve değerli bir besin oldu ki hem de dediğiniz gibi çocukların böyle görsel olarak da, e, pratik yiyebileceği bir şey, dikkatini çekecek bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, çok güzel bir tarif. Bence hemen deneyebilir anneler. <chuckles> Çok hoş bir tarif oldu.
Evet, şu an bu şekilde oldu. Hemen kestikten sonra bir sürprizimiz varmış. Bir canlı yayına bir bağlantımız varmış.
Öyle mi? A!
Bakalım kim? Ben de merak ediyorum açıkçası. Kim acaba? Sürpriz bir canım.
Evet.
Bu şekilde hemen gösterdikten sonra şöyle formu içi bu şekilde.
Hımm, çok güzel. Elde tutması da çok kolay.
Evet, çocukların çok sevdiği tarhanalı tostumuz, meşhur tostumuz işte bu oluyor.
Çok güzel.
Hemen o hemen başlayalım çünkü bekliyorlar şeyde hatta.
Öyle mi?
Evet.
Süper.
Alo.
Merhaba, iyi yayınlar.
Aa, çok sevindik Özlem Hanım. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Merhaba. <chuckles>
Size de hayırlı uğurlu olsun programınız.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de tekrar eskilere döndüm bebekle ilgili, beslenmeyle ilgili, katı gıdaya geçişler falan bayağı uzak kalmışım ama.
<laughs> Sormayın. <laughs> Evet, gerçi <laughs> evet, tekrardan böyle sil baştan oluyor tek, ama çocuklarımızın sağlığı her zaman, onlar büyüseler de hep dikkat ediyoruz. Neler yemeli, nasıl yemeli, nelere dikkat etmeliyiz diye.
Evet.
Size hoş geldiniz tekrardan. Çok mutlu olduk sizi görünce.
Teşekkür ederim. Ben de öyle.
<laughs>
Tekrar iyi yayınlar, bol reytingler diliyorum. Çok da faydalı bir program.
Çok teşekkür ederim.
E, eminim anneler, e, anne adayları bile şimdiden izleyip çocuklarının beslenmeleriyle ilgili pek çok değerli bilgiye sahip olacaklar sayemizde.
Çok mutlu olduk gerçekten. Ee, umarım sizin gibi e, başarılı bir sunuculuğa aday yapmış olurum. E, bugün artık <laughs>
Valla ben ilk yayın mı diye bir daha sordum yani Hatice Hanım. Gayet güzel.
gerçekten çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Hiç heyecanınız geçmiyor yayında.
<laughs> Çok teşekkürler. Tarhanalı tostumuzu izlediniz mi bilmiyorum ama e, gerçekten e, sizin de böyle sevebileceğinizi düşündüğümüz bir tarif tarhanalı tost. Çünkü kolay ve pratik olması çocuklar da çok seviliyor.
Evet.
O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum size, mutlaka deneyin bir ara.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani bir kere zaten bunu, e, anne olmayan kişilerin çok fazla anlaması mümkün değil. Biz anneler çocuklarımızı faydalı bir şey yesin diye her türlü yolu denediğimiz için aman yeter ki yesin, o midesine girsin o faydalı şeyler diye tost yapıyoruz, tatlılar yapıyoruz, süsleyerek ikram ediyoruz bir şekilde, yeter ki iyi beslensinler diye.
Evet. Peki siz Demir'le evde neler yapıyorsunuz bu karantina sürecinde? E, malum herkes evde çünkü sıkıldı. E, nasıl atlatıyorsunuz bu süreci?
Evet, çok. Valla Demir çok eğlenceli bir çocuk.
Süper.
Benim, yani ben zaten bunu yaşıyorum ama benim arkadaşlarım da sosyal medyadan artık onu videolardan görenler diyorlar ki yani nasıl bu çocuk?
<laughs> Evet.
Çok eğlenceli, çok komik. E, o yüzden bizim her anımız çok eğlenceli geçiyor evin içerisinde de. E, bir de okul zamanında da çok fazla Demir yoğun bir tempoda çalıştığı için çok özlüyordum ben onu. Şimdi o kadar güzel birbirimize doyarak vakit geçiriyoruz ki yani bu zamanı biraz daha kendimize, birbirimize ayırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O zaten hafta içi her gün e, okulu var, online'da da olsa sabah dokuzda kalkıyor, işte öğlene kadar. Sonra sınavı olduğu zaman tekrar sınava giriyor. E sonra onun öğle yemeğiymiş, işte iftar saati falan derken bir günü öyle geçiriyoruz. Artık alıştık.
Günü o şekilde geçiriyorsunuz.
Evet.
Demir de evde zaten. Onu da çok öpüyoruz. Sevgilerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkürler. O da burada çok size sevgilerini gönderiyor. Bu arada ben bayağı mutfağa düştüm. E, bayağı içimdeki o e, bugüne kadar keşfedilmemiş o aşçılık yeteneklerim dışarı vurdu.
Mutfakta çok vakit geçiriyorsunuz. Genelde öyle oluyor.
Her gün, her gün yani herkes genelde öyle ama bende de öyle bir şey çıktı dışarıya.
<laughs>
Her gün mutfakta yeni bir menü oluşturuyoruz valla.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Doktorumuz Eda Sünnetçi de bizim de burada konuğumuz. Eğer
Merhabalar.
Çok memnun oldum.
<laughs> evet,
İyi yayınlar size de Eda Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Sizi gördüğüme çok sevindim. Ee, inşallah güzel geçiyordur.
Teşekkürler. Güzel enerjiniz bize de geçiyor.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Demir için sormak istediğiniz bir şey varsa sorularınızı bekliyoruz Özlem Hanım. Eğer e, bir sorunuz varsa
Ya şöyle, e, ha, e, mesela şunu sormak istiyorum. Mesela süt içme e, çocuklukta özellikle çok faydalı olduğu söyleniyor ama belli bir yaştan sonra da hani mesela sütü kesin diyorlar. Biz bunu kaç yaşına kadar çocuklara süt besleyeceğiz?
Ee, ona şöyle cevap verelim. Şimdi çocuklar süt veya süt ürünü almasını mutlaka öneriyoruz.
Hı hı.
Her gün e, bundan yaklaşık e, bir veya iki porsiyon süt ürünüyle beslenmesini istiyoruz çocuğun. Süt de olabilir Özlem Hanım ama süt içmeyen bir çocuksa eğer süt yerine
Hı hı. Sütlü tatlılarla falan da olabiliyor mu?
tabii, yoğurt çok yararlı tabii.
Yoğurt. Hı.
Yoğurt tabii, sütün e, fermente hali, e, içinde bol probiyotik olan hali, kefir olabilir e, onun dışında.
Hı hı.
E, peynir olabilir tabii. Yani sütün çok fazla alternatifi var.
Peki bunun bir yaşı yok değil mi? Yani istediğimiz kadar hangi yaşta olursa olsun çocuğa süt ver, verilmeli.
ben de tam onu soracaktım aslında.
Mutlaka çocuklarda kalsiyum ihtiyacı bizden daha fazla çünkü kemik e, turnover, kemik gelişimleri, boy gelişimleri, büyümeleri devam ediyor.
Hı hı.
O nedenle mutlaka ki kalsiyum ihtiyaçları bizden daha fazla.
Hı hı.
Özellikle şimdi ergenlikte artacak demirin.
Evet.
Ergenlikte hızlı büyüme döneminde, e, evet, şimdi işte şu andan itibaren kalsiyum ihtiyacı neredeyse iki kat, iki katına çıkacak.
Şimdi tam on üç yaşına giriyor. Tam o dönemlerdeyiz. Hı hı. Evet.
O nedenle bu süre zarfında hem kalsiyum, fosfordan zengin hem de D vitamininden daha zengin bir beslenmeye ihtiyacı olacak.
Hı hı.
Bir de ergenlikte demir ihtiyacı da birazcık artacak.
Hı hı.
<chuckles> Onları böyle söyleyebiliriz.
Evet, evet. İsmi de Demir. E, Demir ihtiyacını da
<chuckles> Artacak, evet.
Özlem Hanım, Demir kaç yaşındaydı?
Demir on üç yaşında.
on üç yaşında, evet. Normalde e, Demir için de aslında çok güzel e, böyle fermente ürünler de yapabileceğiniz ürünler var.
Hı hı.
Yani genelde erkek çocukları böyle e, hep anne düşkün olduğu için hep anne ne derse evet, onu yapıyor.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Bazen böyle çok sevmediği yemekleri ben yapınca hani şey yapıyorum, oradan kullanıyorum böyle bir şeyim şey.
Evet, siz yapınca yiyor değil mi? <laughs> Sizi kıramı annem yapmış.
<laughs>
Annemin elinden çıkmış değil mi? O şekilde yiyor.
Tabii tabii. Aynen öyle. Gerçekten öyle. Şu an beni dinliyor bayağı. <laughs>
<laughs> Ama evet, görmek istiyoruz aslında Demir'i müsaitse.
Demir gel bir merhaba de. Gel gel koş. Dur bir gelsin merhaba desin. Gel. Gel gel. Bu kadar konuştuk. Bir yakışıklım da bir gözüksün.
<laughs>
Merhaba de.
Merhaba Demir.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben deyim, çok teşekkürler. İyi ki programa katıldınız. Sizi görmek çok güzel oldu gerçekten.
Ah, bizim için de öyle. Ee, normalde böyle bir yayınlarda falan biraz tedirgin oluyoruz ama Demir Bey sağ olsun. Artık olgun bir genç olduğu için her anımda yanımda.
Evet, bir erkek annesi olarak bu duyguyu çok iyi biliyorum. Ve e, <laughs> şuradan hep böyle bir ilk atan kalp oluyor.
Evet.
<laughs> Biliyorum.
Evet. Buradaki böyle enerji kalpler size de geçiyor. <laughs>
Geçmez mi? Çok iyi hissediliyor. Demir, bugün senin için e, organik olarak ne yapmak istersin?
Ay ne güzel.
Ne yapalım senin için?
Ne ister?
Bilmem.
Bilmem.
<laughs> Bir düşünmem lazım oluyor değil mi?
Bal tatlı çok seviyor Hatice ablası.
Ne?
Tatlıya çok düşkün.
Tatlıyı çok düşkün. Tamam, onun için güzel bir smoothie tarifi var, verebilirim.
Hı hı. Aa, en sevdiği, ben yapıyorum ona.
Öyle mi? Tamam, süper. Zaten tariflerim arasında smoothie de var. Hem de böyle tatlı, fresh bir e, soğuk içecek.
Tamam.
Seviyorsa süper.
Süper, çok seviyor. Her gün bir meyvelerle değişik bir şeyler yapıyoruz evde.
O çok güzel, çok sevindim. O zaman o tarif senin için olsun Demir.
Tamam, oldu.
Tamam.
Bekliyoruz heyecanla tarifi.
Tamamdır. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz Özlem Hanım. Çok mutlu olduk.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz size.
Çok nazik bir gerçekten bir davranış oldu. Çok mutlu oldum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ne demek? İyi yayınlar, bol reytingler. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun,
Hoşça kalın.
<laughs>
baybay.
Bu sürpriz gerçekten çok güzel oldu canım.
Çok güzel oldu, evet.
Evet, aynen öyle. E, tarhanalı tostumuz zaten meşhur olduğu için daha da artık sevilecek.
<chuckles> Evet.
Dediğim gibi e, bu şekilde. Eda Hanım bakın <laughs> hocam.
Çok güzel, evet, eee, şimdi iyi.
Evet, kıvamı şu an zaten Ramazan'da olduğumuz için eğer normal bir gün olsaydı tat, mutlaka tattırmak <laughs> isterdim size.
Evet, çok güzel. Evet. <chuckles>
E, zaten tarhananın dokusu, e, o yumuşaklığı, bu e, içindeki kaşar peynirinin olması. Bakın.
Evet, yani içerisinde aslında birçok, eee, ana besin, eee, öğemiz var.
Evet.
Ana besin öğeleri dediğimizde Hatice Hanım, şimdi bizim mutlaka şimdi çocuklarda e, et grubu, protein grubu dediğimiz besinler var.
Hı hı.
E, bunun içine yumurta da giriyor, protein grubunun içine.
Hı hı.
Süt grubu besinler var. Az önce Özlem Hanım'la da konuştuk.
Hepsi giriyor.
Süt grubu besinler.
Evet.
E, onun dışında karbonhidrat e, türevleri, baklagiller.
Hı hı. Hemen şöyle. Hı hı.
E, tüm bu gruplardan ayrı ayrı bir çocuğun öğününde olması gerekiyor. Burada da neredeyse hepsi var.
Hı hı.
Yani baklagil hariç içinde her şey var.
Hepsi var.
Süt grubu var, içine peynir koydunuz, yumurta var, içinde proteini var, ruşeymi var, karbonhidratı var, e, tahılı var. E, çok değerli bir besin oldu. E, dediğim gibi çok da güzel bir tarif oldu. Ben de yapacağım. <laughs>
Ay, kesinlikle mutlaka yapın. Sizin de yorumunuzu bekliyorum açıkçası.
Evet.
Ee, nasıl bakalım, evdeki çocuklar da vardı değil mi?
Evet.
E, mutlaka onlar da deneyimlemesin istiyorum. Çünkü çok güzel bir lezzet.
Evet, çok güzel.
Evet, hemen ben bir soruları